Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Elif Masal'la çok güzel ve çok değişik bir oyun oynayacağız. Ve oyunun sonunda kazanan bu gördüğünüz Barbie'nin setini kazanmış olacak. Evet, şimdi bu çok güzel bir oyuncak. Bir şey yapsana Elif Masal, şöyle denesene.
Arkadaşlar.
Bakayım. Nefes alan Barbie. Nefes alıyor, yoga yapıyor.
Anne.
Anlatıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Senin de bir çatalın var, benim de bir çatalım var.
Ha, tamam.
Sana üç tane pamuk, bana da üç tane pamuk. Bu pamukları önce buraya koyuyoruz. Sonra böyle tutuyoruz çatalı.
Hı.
Hmm.
Ha.
Bunu böyle çatalımızı alıp buraya bırakacağız şöyle.
Bunlar.
Evet, bunlara bırakmaya çalışacağız. En önce tabii üstüne böyle bırakacağız.
İlk buraya mı?
En önce bitiren Barbie'yi kazanır. Evet Aselcim, evet sen onları tut.
Hadi, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım. üç, iki, bir. Hmm. Aa, düşürdüm ben.
Ben de.
<laughs> Barbie'yi kazanmalıyız Asel.
Biz kazanacağız.
Av, yine gitti. Ağzına sürme annem. Evet, tekrar deniyorum. Elif Masal çok başarılı gidiyorsun yalnız. Vay, tüh be. <laughs> Bir çatalları değiştirelim ya.
Arkadaşlar şimdi bir
Çatallarımızı değiştirdik. Büyük çatal yerine küçük çatallarımızı aldık ve deniyoruz.
Aa!
Evet Asel, dur Asel.
Ay, taşıdım ben.
Hmm.
Koydum.
Oley, birinci yaptım. Yaşasın. İkinci de sen.
Dur, ben yapamadım.
<laughs>
Aa, ana sen çok mutlu oluyorsun.
Evet, çünkü Barbie'yi ben kazanabilirim.
Hadi dene Elif Masal, sen de dene.
<laughs>
Yapıyorum ama olmuyor.
Tamam dene. Öbür türlü.
Bu anne bak. Anne sen bunu yaptın.
Hmm, düşüremedim.
Hadi Elif Masal.
Düşürdüm.
Hadi bakalım.
Ya olmuyor, yapamıyorum baba. Ya yaptı ama. Barbie kazanıyor.
<laughs> Ya niye koyamıyorum bunu?
Baba.
Aa.
Ya.
Tamam.
Hmm, yine düştü ya. O neyse, ben bir tane yaptım, Elif Masal yapamadı daha. Barbie benim olacak.
Of ya. Annem kazandı şimdi.
Yaşasın. İkinciyi de yaptım, üçüncüm kaldı.
Abi.
Aa, bir tane koymuşsun. En son ben eğer bunu koyarsam ben kazanıyorum Elif Masal. Hmm, düşürdüm.
Hayır.
Evet.
İşte.
Aa, Asel ver ablana.
İki.
Dur, dur, dur.
Elif Masal iki tane yaptı.
<laughs> Tamam, sana da vereceğim ben.
Sonuncu.
Sana da al. Bunu böyle ben Asel'e vereyim, tamam mı? O ağlamasın. Şimdi üçüncüyü. Eyvah, vakit kaybediyorum.
Hadi Elif Masal. Hadi yapabilirsin. Bravo.
Ya ama haksızlık bu, ne çabuk yaptın. Ya ben çok umutluydum halbuki ya. Ah Asel, ah hep senin yüzünden, biliyor musun? Ya evet, hepsi senin yüzünden. E bari Barbie'ni aç da görelim hadi. Ya Elif Masal nasıl da yapmış bak.
Tamam. Merak etme, paylaşırım anne.
Sen bunu çatalla alıp nasıl böyle yamuk koydun?
Anne merak etme, ben ben seninle paylaşırım.
Tamam peki, gel bu tarafa çekelim de bari şurada açalım. Gel. Bu tarafa çekelim Elif Masal.
Dur, dur tamam.
Heh.
Dur bir dakika anne.
Gel yardım edeyim sana. Al sen Asel bunları.
Yardım et. Tutmaya gerek yok. Ben bunu yaşarım.
Yırttı gitti. Aa, benim olmalıydı. Nasıl kaybettim?
Anne paylaşacağım. Paylaşacağım.
Paylaşacak mı benimle? Peki tamam, teşekkür ederim.
O kadar da üzüldün ya.
Evet, çünkü çok heveslenmiştim.
Vay canına.
Vay.
Arkadaş, arkadaşlar bakın şurada bir şey var.
Bakabilir miyiz? Bakabilir miyiz? İşte burada köpek var. Bu köpeğin üzerine de bunlar geliyor.
Hadi deneyelim.
Dur.
Açayım ben sana. Dur.
Anne çok
Hemen anne yardım etsin.
Evet, hemen yardım ediyorum. Aa, çok tatlı. Evet, dur bakalım Aselciğim.
Ama o benim.
Dur bakalım.
Makas getireyim mi?
Yok, bunlar kopuyor galiba. Hemen açalım da gelelim biz.
Anne ben arkadaş
Evet. Barbie'mizi açtık arkadaşlar.
şimdi babi çıkartıyorum. Çıkardım.
Hoppa.
Şimdi köpeği çıkartalım.
Dur bakalım, dur bakalım şimdi.
Baba ben şu çatalla
Burada başka ne var? Köpecik varmış. Köpeği alıyoruz hemen.
dur şunu şunu köpeğim, canım köpeğim, bakın orada.
Evet.
Şimdi bunları çıkartalım.
Barbie'yi şöyle bir oturtalım.
Ne kadar da güzel değil mi? Ama elleri de bantlı. Ellerini de çıkartmamız
Vay.
Aa dur bir dakika.
lazım.
Tamam, onları da çıkartır. Şu köpeklerini ben merak ettim ya. Köpüşleri merak ettim. Hemen köpüşlere bakmak istiyorum. Bak bir şeyler takılıyor köpeklere.
Elini çık.
Evet, bunu buraya koyalım.
Anne ver bakayım, çıkartayım ben şunu.
Çıkart bakayım. Evet.
Bunu da öyle oturttur istersen. Burada da arkadaşı var.
Ha, bu da arkadaşı. Tanışsınlar. Ay. Evet. Bu da bunun köpeği. Burada da şunu açalım.
Bunu nasıl yapmışlar ya?
Neler var? Aa, bak böyle. Gördün mü Elif Masal? Tak bakalım köpüşüne.
Alo.
Şuradan.
Hayır ben kızgın istemiyorum.
Hava durumuna göre sanki.
Galiba bir tanesi kızgın.
Anne şu bunu ben alacağım. Aa gökkuşağını alacağım.
Dur bakalım, çıkaralım. Al, al. Evet, bu da var.
Bakalım.
Çok güzel.
Şu masamızı düzeltin isterseniz.
Bu da güzel. Tamam, Asel de geldi. Bakın bunlar böyle. Evet.
İşte arkadaşlar köpeğimiz.
Çok güzelmiş. Elif Masal, tebrik ederim seni. Çok güzel bir oyuncak kazandın. Ben tam kazanıyordum ama ben bu işi anlamadım ama inşallah hile yoktur. İnşallah beni kandırmıyorsunuzdur. İnşallah bu işte bir hile yoktur diye düşünüyorum. Hile varsa bilmiyorum arkadaşlar ne yaparım. Evet. <laughs> Asel de sizinle konuşuyor arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz evet unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.
Cheers güle güle.
Bay bay.
Anne şimdi buna hangi?